Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Zorlu şartlarda, zorlu dönemeçlerden geçirip kongreler, akabinde Millet Meclisimiz, sonrasında Cumhuriyet'in ilanına giden süreçte bütün fedakarlıkları yapan geçmişimizi bir kez daha yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Nesillerimizi de bu bilinçten uzaklaşmaması ümidiyle, dileğiyle piyasalar üzerinde değerlendirmelerimi yapmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle doları konuşacağız bugün. Dolar tarafında kırılımların yaklaştığını, ülkemizdeki dolar sıkıntısının, dolar rezervlerinin gerçekten eridiğini hepimiz biliyoruz. Zaten Merkez Bankası net rezervlerine baktığımızda her zaman geriye giden olayları birlikte yaşıyoruz. Bu ne kadar sürdürülebilir? Zaten söz konusu olan noktada bu. Her zaman bir şekilde pazarlıklar devam ediyor. Dışarıda yapılan swap anlaşmaları, en son ülke içerisinde yapılan kur korumalı mevduatla vatandaşla swap anlaşması olmuştu bir nevi. O gün için vatandaşın dolarları bozdurması ve piyasaya katması, sonrasında altınların piyasaya kazandırılması. Abi şöyle bir şey var, altını piyasaya kazandırmak öyle kolay değil. Söylemle piyasaya altın kazandıramazsın. Hele ki arkadaşlar bunu millet daha önce yaşadı. Dolar üç lirayken, gram altın yüz lirayken, yüz yirmi lirayken piyasaya kazandırma, doların düşeceği, altının düşeceği konuşuldu hükümet tarafından. Sonrasında bozduranlar oldu, bozdurmayanlar oldu, yeniden alanlar oldu. Bu noktada şu an geldiğimiz zaman doların fiyatlaması özellikle on beş lira bandına yaklaşmış. Neredeyse o günden bugüne beş katlamış. Gram altın dokuz lira olmuş, dokuz katlamış. Yani bugün gelip de bu piyasada bozdurmak, piyasaya kazandırmak, gerçekten insanları ikna etmek o kadar kolay olmadığını söylüyorum. Nasıl olur arkadaşlar? Hep söylüyorum, sıkı para politikasına geçilmesi lazım. Sıkı para politikasına geçilmediği sürece bu gevşeklikler devam eder. Şu an bu üçgen var. Zaten bu üçgeni hep konuşuyoruz. Daraldı ve sıkıştı. Arkadaşlar bu bölgenin geldiği nokta özellikle Nisan sonuna doğru daha da üçgenin daralacağını göreceğiz. Bu üçgen daraldıktan sonra zaten gerçek kırılımların başlaması gelir. Şu an on dört yetmiş üç on dört yetmiş dört seviyesinde bir kapanış var. on dört yetmiş beş bölgesi de tam olarak bu yukarıdan gelen trendin kırılımı demektir. Yani on dört yetmiş beş üzerinde iki günlük gün kapanışı gelirse on beş liranın üzerine fiyatlamaları çok normal karşılayabiliriz. on beş liranın üzerindeki fiyatlamaları çok normal görebiliriz. Zaten önümüzdeki hafta son arkadaşlar Türkiye piyasasında Cuma'ya kadar bir şekilde Merkez Bankası doları tutmaya çalışacak. Sonrasında bayram haftası geliyor. Bayram haftasında A B D tarafında özellikle F E D toplantıları var mı? Evet abi var.
F E D toplantılarının F E D açıklamaları var mı? Var. Bizde tatilin kaç gün olacağı şu an için özellikle bir Mayıs pazar, iki, üç, dört Mayıs bayram tatili sonrasındaki bayramdan sonraki yani beş altı Mayıs tatil olacak mı? Perşembe Cuma'ya bağlayacaklar mı? Bu konuşuluyor. O bölgede o tatil günü de gelirse bir hafta boyunca piyasa kapalı olur. Bu noktada zaten özellikle Binance T R gibi bu diğer uygulamalardan yatırım yapanlar bir şekilde dolarda kar alma olasılığı yakalayabilirler. Olası fiyat artışlarında Türkiye piyasası kapalı olduğu için, bankalarda makaslar açık olduğu için kripto piyasalarında işlem yapanlar bir şekilde kar alma olasılığı yapabilirler. Çünkü piyasa kapalıyken yükselir, piyasa açılışına kadar bir şekilde Merkez Bankası kendisini denkler ve fiyatları normal seviyeye çekmeye çalışır. Bir yandan da baktığımız zaman arkadaşlar kredi büyümesi gittikçe artıyor. Kredi büyüme hızının yüzde kırk beşe aştığı yönünde haberlerde okuduğum kadarıyla arkadaşlar. Bu da bize yeni olarak enflasyon olarak karşı çıkacak yani abi bu enflasyon olarak karşımıza çıkacak. Kredi büyümesi demek enflasyonun daha da artmasının temel nedenlerinden bir tanesi olduğunu unutmayalım. Böylesi noktalarda bazen hükümet tarafında olumlu haber akışıymış gibi hız, büyüme vesaire konuşulduğu için güzel oluyor, güzel konuşuluyor ama bunların gerçek temeli ve sonucunu unutmamak lazım. Aynı asgari ücrette olduğu gibi yani bu ülkede atılan başlıklara çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bir şey iyi gibi görünse de altından mutlaka başka bir şeylerin çıkabileceğini hiçbir zaman unutmayacağız. Dolar için önümüzde yine söylüyorum, Mayıs dönemini yakından takibe aldık arkadaşlar. Zaten Nisan döneminde oldukça yatay bir seyri yaşadık dolar tarafında. Dolar da unutmayın arkadaşlar. Ok yay misalini her zaman veririm. Ne kadar beklerse dolar o kadar yukarı hızlı sıçrar. Ne kadar geri çekilirse o kadar yukarı yönlü gidişi hızlanır. Ben bunu yıllardır size anlatıyorum. Bunları konuşuyoruz. Ama bir taraftan da altın tarafını özellikle değinmek istiyorum. Altın tarafının temel sebebi özellikle F E D baskılıyor. F E D'in baskılaması altında daha da düşüşleri getirebilir. Yarın akşamki bültende bunu da net bir şekilde konuşacağız. Şu an bizim piyasamız dolar. Dolar tarafında özellikle endekslerde hareket belli. A B D on yıllık tahvil faizleri zirveye doğru gidiyor. Bu yükselişler arkadaşlar laf olsun diye yükseliş olmuyor. Bu yükselişler F E D'in faiz artışını fiyatlamaya devam ediyor ve F E D faiz artışını önden yüklemeli faiz artışlarını konuşmaya devam ediyor. Böyle giderse daha net ve daha seri yükselişleri maalesef dolar tarafında yaşayacağız arkadaşlar. Dolar tarafında yükseliş nereye gider, nasıl olur, ne zaman olur bunu konuşalım, bunu yeniden değerlendirelim. Dolar için daha önceden de bahsettiğim gibi arkadaşlar bu kırılım bölgesi yakın. Bu bayrak alanını takip ettiğimizde bu üçgenin sonunda mutlaka kırılım gelecektir. Sıkı para politikasıyla gitmediğimiz sürece bu kırılım yukarı yönlü olacak ve yine de söylüyorum, on altı lira seviyesindeki on altı yirmi bölgesindeki konuşmalarım, hedeflerim gerçek olacaktır arkadaşlar. En azından ben olmasını beklediğimi sizlere her seferinde anlatıyorum. Dilim döndüğünce sizlere açıklamaya çalışıyorum. Bu konuda biraz sağlam durmanın herkese faydası olacaktır. Bu konuda sabahtan akşama fiyatlamaların ve fiyat değişikliklerinden korkulmaması gerekiyor. Bu bant alanının alt bölgesi on dört altmış bölgesidir arkadaşlar. Artık doların burada sıkışmaya başladığını bir kez daha görüyoruz. Zaten grafikleri sizlere bu yüzden açıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar her zaman söylüyor, hocam yüzünü göster, yüzünü görelim. Ya arkadaşlar bizim burada ne konuştuğumuz önemli. Biz elli bin abonenin üzerine çıkmışız. İzlemelerimiz belli. Dedelus ailesi olarak bir güven ortamı oluşturmuşuz. Söylediklerimiz üç aşağı beş yukarı piyasayla örtüşmüş. Yani üç aşağı beş yukarı dediğim bir gün geç olmuş, üç gün geç olmuş veya erken olmuş ama piyasada mutlaka beklentilerimiz birbirini karşılamış ve bu şekilde birbirimize güven ortamı oluşmuş. Yani İnsanın kendisi doğru olduktan sonra yüzü görünmüş görünmemiş sesi yetiyor işte abi. Bazen de böyle ilerleyen zamanlar tabii neler getirir, bunları da zaman içerisinde birlikte yaşayacağız. Şu an için sizlerden en büyük isteğim arkadaşlar, geçtiğimiz dönem zarfında ben bu kanalı açtığımdan bugüne takip eden kardeşlerim yorumlarda destek olursa yeni gelen kardeşlerime de bir referans olur. Sizlerin yorum desteğini özellikle bekliyorum. Hemen her gün video atıyorum, her gün video hazırlıyorum. Sizler için saat yirmide YouTube kanalımda ekranlarda sizlerle olmaya çalışıyorum. Sizlerden istirham arkadaşlar, emeklerimizin karşılığı yorumlarla, beğenilerle destek olun ki bu videolar, bu yayınları daha çok kitlelere ulaştırmamıza vesile olun. Hep birlikte Dedelus ailesi olarak büyümeye devam edelim. Dolar tarafındaki genel beklentilerimi konuştuk arkadaşlar bugünkü videomuzda. Hafta sonu yirmi üç Nisan olması münasebetiyle yarın da zaten pazar arkadaşlar, piyasalar mutlaka ve mutlaka yarına kadar kapalı olduğu için yani piyasada fazla bir değişiklik olmayacak, kapanışlarda olduğu gibi kalacak. Yarın da dolardan ziyade altın tarafını, gümüş tarafını, avro tarafını daha geniş perspektifle sizler için inceleyeceğim. Sizlerden istirhamım, bildirim zilini açıp saat yirmide YouTube'da buluşalım. Gerisi zamanla olur gider. Yükselişlere, düşüşlere kapılmayın, aldanmayın. Bu piyasada her zaman kazanmak istiyorsak sabırlı bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.